PKK'nın İmralı'daki elebaşı Abdullah Öcalan örgütün silah bırakmasına yönelik mesaj yayınladı. Öcalan mesajında mevcut sürecin tarihi nitelik taşıdığını belirterek silahların gönüllü şekilde bırakılmasının ve bu süreci yönetecek meclis bünyesinde bir komisyon kurulmasının önemine dikkat çekti. Öcalan, PKK'nın ayrı devlet hedefinden ve buna bağlı silahlı stratejiden vazgeçtiğini, mücadelenin artık demokratik siyaset ve hukuk temelinde sürdürülmesi gerektiğini söyledi. Silahlı mücadele döneminin sona erdiğini, bu geçişin bir kayıp değil, tarihi bir kazanım olarak değerlendirilmesi gerektiğini vurguladı. Sürecin boşa çıkmayacağına inandığını dile getiren Öcalan, atılacak adımların dikkatle planlanması gerektiğini belirtti. Samimiyeti görüyorum ve güveniyorum ifadesini kullanan Öcalan, silah bırakma mekanizmasının hızla kurulması ve kamuoyunun ikna edilmesi gerektiğini de sözlerine ekledi.